Dünyanın imrenerek baktığı, Türkiye'nin ise gururu olan T C G Anadolu az önce İstanbul'da halkın ziyaretine açıldı. Ziyaretçiler dünyanın ilk siyah savaş gemisini daha yakından görebilecekler. Ve biz de sizler için oradayız. Samet Öztaylan, Arif Soner Kalkan'la birlikte şu anda T C G Anadolu'nun güvertesinde bizleri bekliyor. Sözü kendisine bırakıyoruz.
Mavi vatanda dosta güven, düşmana korku veren o gemideyiz şu anda. Milli gururumuz T C G Anadolu'nun güvertesindeyiz. Burası uçuş güvertesi ve buradan helikopterler, SİHA'lar havalanacak. Dünyanın ilk SİHA gemisi olma özelliğine sahip olacak. Neden olacak diyorum çünkü hemen az önce kameraman arkadaşım Arif Soner Kalkan gösterdi. Bayrak T B üç ve şu anda ekranda gördüğünüz Kızıl Elma bu gemiden ilk kez uçtuğunda bu da dünyanın ilk savaş gemisi olma özelliğine sahip olacak. Pek çok ilki barındırıyor ve pek çok da özelliğe sahip. Şu anda tarihin ve geleceğin birleştiği noktadayız. Çünkü Sarayburnu'na demirledi T C G Anadolu gemisi ve bu yerli ve millilik açısından da bizler için büyük bir gurur vesilesi. Bu gemi doksan gün yakıt ikmali yakmak, yapmaksızın seyredebiliyor. Bu ne anlama geliyor peki? Durmadan Türkiye'den kalktığında seyir halinde Avustralya'ya, dünyanın bir ucuna ya da Japonya'ya gidebilme özelliğine sahip demek ve şu anda da radar sistemlerini gösteriyor. Elektrik, elektronik harp sistemleri, radar sistemleri ve e, diğer elektronik sistemlerde, savaş yönetim sistemleri de yerli ve milli imkanlarla yapıldı. yüzde yüz yerli olarak. Peki geminin yerlilik oranı kaç? yüzde yetmiş oranında yerlilik oranına sahip. Hemen ileride ağır sınıf helikopterleri görüyorsunuz. Bunlar sonar, denizaltı sistemlerini tespit eden helikopterler. Aynı anda dört bu tip ağır sınıf helikopter bu güverteden kalkabiliyor. Orta sınıf helikopterlerden de altı tanesi aynı anda kalkabiliyor. Şu anda aslında buzdağının görünen kısmı, görünmeyen kısmında, yani bu geminin altında neler var? Hangarlar var. Tam bulunduğumuz uçuş güvertesinin bir alt kısmında, yani bulunduğumuz yerin altında helikopterlerin hangarları bulunuyor ve aynı zamanda hafif araçların hangarları bulunuyor. Onun altında da ağır sınıf araçlar, kara araçları bulunuyor. Tanklar, on üç tank bulunabiliyor burada ve diğer hafif araçlar, akrepler gibi araçlar da yine burada bulunabiliyor. Peki bunlar nasıl aşağıya indiriliyor ya da yukarı çıkarılıyor? Hemen karşıda helikopter asansörleri var. O asansörler aracılığıyla da aşağı inip çıkarılabiliyor ve bir diğer özelliği de dört taarruz gemisi bu gemide barındırılabiliyor. Aşağıda büyük bir havuz var ve o havuzda dört taarruz gemisi bulunuyor ve o havuzlarla da taarruz yapılacak yere indirme, çıkarma yapılabiliyor. Ve bir diğer özellik de bu gemi sadece bir savaş gemisi değil, aynı zamanda afetlerde, depremlerde ya da tahliyelerde de yine aktif olarak kullanılabiliyor. Peki neler yapabiliyor?
Bulunduğumuz geminin hemen alt kısımlarında bir hastane var ve bu hastanede de ameliyathaneler, yoğun bakım üniteleri bulunuyor ve olası bir savaşta, çatışmada ya da tahliye durumlarında, afet bölgesinden tahliye durumlarında da yine burada ameliyat dahi, hatta yoğun bakım ünitelerinde ilk tedavi dahi yapılabiliyor. İşte orta sınıf helikopterlerin bulunduğu alan, bakın bir iş makinesi mesela sol tarafımızda bu gemide çok küçük kalabiliyor. Normalde büyük diyebileceğimiz bir iş makinesi ama bu geminin büyüklüğü karşısında o da yine burada aktif olarak görev yapabilecek. Özetleyecek olursak şöyle uçuş güvertesini yine uzunca bir şekilde görerek burada noktalayalım. Şu anda tarihin ve geleceğin birleştiği yerdeyiz. Sarayburnu'ndayız. Peki gemi kaç gün boyunca burada Boğaz'da demirleyecek? Bayramın dördüncü gününe kadar ziyaretçiler burayı aktif olarak gelebilecek ve bu milli gururumuzu da burada e, görebilecek, gözlemleyebilecek.
Samet Öztaylan'a teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.